Merhaba herkese. Tarih dediğimiz şey sadece geçmişte yaşanmış olayların ard arda sıralandığı bir liste mi sizce? İşte bugünkü konumuz tarihe bambaşka bir gözle bakan, onu adeta bir bilim gibi öngörülebilir yasaları ve döngüleri olan bir yapı olarak gören dahi düşünür İbn Haldun ve onun devrim yaratan teorileri.
Bakın, daha en baştan ne kadar büyük bir isimle karşı karşıya olduğumuzu anlayalım. Ünlü tarihçi Arnold Toynbee, İbn Haldun'un başyapıtı Mukaddime için diyor ki, şimdiye kadar hiçbir çağda, hiçbir ülkede, hiçbir insan zekası tarafından böylesine büyük bir eser yaratılmamıştır. Bu sözler bizi nelerin beklediğine dair müthiş bir ipucu veriyor aslında. Peki tarih neden sadece savaşların, kralların, antlaşmaların bir listesi olmaktan çok daha fazlası? İşte İbn Haldun'un aklını kurcalayan, onu uykusuz bırakan temel soru tam olarak bu. Ve bu sorunun cevabı onun bütün düşünce sisteminin de anahtarı olacak.
Yol haritamız da oldukça net. Önce tarihin o gizli yasalarını aralayacağız, sonra İbn Haldun'un meşhur kavramları umran ve asabiyete dalacağız. Ardından göçebe ve şehirli arasındaki o bitmeyen mücadeleyi, devletlerin nasıl doğup öldüğünü gösteren beş evreyi ve son olarak da İbn Haldun'un neden günümüzde bile bu kadar önemli olduğunu konuşacağız.
Hadi başlayalım. İlk durağımız tarihin gizli yasaları. İbn Haldun, yaşadığı dönemin tarihçilerine biraz kızgın aslında. Onların sadece birer olay katibi olduğunu, yani sadece olanı biteni kaydettiklerini söylüyor. Ona göre asıl mesele bir olayın ne zaman olduğundan çok neden olduğunu anlamak. Yani o yüzeyin altındaki görünmez motoru, medeniyetleri ileri iten ya da çökerten o gizli yasaları bulup çıkarmak.
Şu buzdağı görseli İbn Haldun'un tarih anlayışını mükemmel bir şekilde özetliyor. Bakın, suyun üstünde gördüğümüz o küçük kısım, yani olaylar, savaşlar, krallar, bu tarihin zahiri yani görünen yüzü. Ama asıl olay suyun altındaki o devasa kütlede, yani olayları şekillendiren içsel batıni dinamiklerde. İşte İbn Haldun'u diğerlerinden ayıran şey o suyun altına dalma cesaretini göstermesi.
İşte bu neden sorusunu cevaplayabilmek için İbn Haldun yepyeni bir bilim dalı icat ediyor resmen. Umran ilmi. Bugünkü karşılığıyla sosyoloji yani toplum bilimi diyebiliriz. Umran, medeniyetin iç işleyişini, nasıl doğduğunu, nasıl geliştiğini ve neden çöktüğünü inceleyen, adeta toplumun fiziği gibi işleyen çığır açıcı bir yöntem.
Şimdi bu bilimin kalbine, yani onu çalıştıran asıl motora geliyoruz. Şöyle düşünün, eğer Umran bir arabanın nasıl çalıştığını inceleyen bilimse, asabiyet de o arabanın motorundaki yakıttır. O olmadan ne yükseliş olur ne de çöküş.
Peki nedir bu sürekli duyduğumuz asabiyet? En basit tanımıyla bir toplumu bir arada tutan sosyal yapıştırıcıdır. O biz bilinci, o birlik ruhu, o grup dayanışması. Bir grubu en zor şartlarda bile tek bir vücut gibi hareket ettiren kolektif iradedir. Unutmayın, bu kavram İbn Haldun teorisinin kesinlikle merkezindedir. Burayı çok iyi anlamamız lazım.
Asabiyetin gücü de işte bu maddelerde gizli. Güçlü bir asabiyet bir topluluğun birleşip devlet kurmasını sağlıyor. Onlara hem kendilerini savunma hem de fetih yapma gücü veriyor. Ama en ironik kısmı ne biliyor musunuz? Elde edilen zaferin getirdiği o zenginlik, lüks ve rahatlık zamanla o güçlü dayanışma ruhunu bir güve gibi yiyip bitiriyor. İşte bu zıtlık, yani başarının kendi sonunu hazırlaması, sınavlar için aklınızda tutmanız gereken en kritik nokta.
İyi de bu asabiyet dediğimiz şey en net nerede karşımıza çıkıyor? İbn Haldun'a göre cevap çok net. Kırsal yaşam ile şehir yaşamı arasındaki o bitmek bilmeyen gerilimde.
İbn Haldun bu gerilimi iki harika kavramla açıklıyor. Bedevilik ve hadarilik. Bakın solda bedevilik var. Yani göçebe yaşam. Zorlu doğa koşullarında hayatta kalmak zorunda oldukları için birbirlerine sıkı sıkıya bağlılar, asabiyetleri çok güçlü. Hayatları zaruri, yani temel ihtiyaçlar üzerine kurulu. Sağda ise hadarilik, yani yerleşik şehir hayatı var. Burada artık konfor, lüks, iş bölümü ön planda. Ama bu rahatlık asabiyeti zayıflatıyor. Burada artık kemali, yani lüks ihtiyaçlar peşinde koşuluyor. İşte bu iki kelimeyi, zaruri ve kemaliyi hafızanıza kodlayın.
İşte o kaçınılmaz döngü tam olarak böyle işliyor. Güçlü asabiyete sahip, dayanıklı göçebeler geliyor, şehirleri fethediyor ama zamanla kendileri de şehirli oluyor, o lükse, o rahata alışıyorlar ve onları iktidara taşıyan en büyük silahlarını, yani asabiyetlerini kaybediyorlar. Bir nevi bir grubun başarısı kendi çöküşünün tohumlarını da içinde taşıyor.
Bu döngüsel mantık bizi İbn Haldun'un belki de en çok bilinen en meşhur teorisine getiriyor. Her devletin ve hanedanın geçtiği öngörülebilir beş aşamalı yaşam döngüsü.
Bu teoriyi anlamanın en kolay, en akılda kalıcı yolu şudur. Devleti canlı bir varlık, bir organizma gibi düşünün. Tıpkı bir insan gibi. Doğuyor, gençliğini yaşıyor, olgunlaşıyor, sonra yaşlanıyor ve en sonunda ölüyor. Bu benzetme, o beş evreyi anlamak için kullanacağımız en güçlü anahtar.
İşte bir devletin beş tavrı, yani beş evresi. Her şey ortak bir asabiyetle kazanılan zafer ve kuruluş ile başlar. İkinci evrede hükümdar gücü tekeline alır, yani otokrasi dönemi başlar. Üçüncüsü devletin zirveye çıktığı, lüksün, refahın ve imar faaliyetlerinin arttığı refah dönemidir. Dördüncü evre artık yaratıcılığın bittiği, geçmişin taklit edildiği durgunluk ve barış dönemidir. Ve son olarak asabiyetin tamamen yok olduğu, israfın ve sefahatın tavan yaptığı çöküş gelir. İbn Haldun'a göre bu kaçınılmaz, neredeyse biyolojik bir süreçtir. Bu beş aşamayı sırasıyla bilmek sınavlarda size çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Peki tüm anlattıklarımız İbn Haldun'u neden sadece bir tarihçi değil, aynı zamanda zamanının çok ötesinde bir dahi yapıyor? Gelin son olarak onun kalıcı mirasına bir bakalım.
Şu rakama bakar mısınız? beş yüz yıl. Dile kolay.
İbn Haldun, August Comte'un sosyoloji bilimini resmen kurup adını koymasından tam beş asır önce bu bilimin temellerini atmış, yöntemlerini belirlemiş. Bu rakam bile tek başına onun ne kadar ileride bir vizyona sahip olduğunu kanıtlıyor. Kısacası İbn Haldun'u sadece bir tarih yazıcısı olarak görmek ona yapılacak en büyük haksızlık olur. O, toplumları, devletleri ve medeniyetleri yaratan evrensel yasaları arayan ilk sosyal bilimcilerden biridir. Bu yüzden de eserleri bugün hala dünyanın en iyi üniversitelerinde ders olarak okutuluyor. Ve bu incelememizi sizi biraz düşünmeye itecek şu soruyla bitirelim. İbn Haldun'un bu meşhur yükseliş ve çöküş döngüsü günümüzdeki devletler, hatta dev şirketler ve büyük kurumlar için de hala geçerli olabilir mi? Çevrenize bir bakın, yükseliş, zirve, durgunluk ve çöküş yaşayan yapılarda İbn Haldun'un bahsettiği o asabiyetin izlerini görebiliyor musunuz? Bu sorunun cevabı onun mirasının ne kadar canlı olduğunun en büyük kanıtı aslında.